Sony Ericsson'un bu yılın başında Amerika'da Las Vegas'ta düzenlenen C E S iki bin on bir'de tanıtmış olduğu Xperia Arc şu anda e, elimize durmakta. Xperia Arc iki bin on bir model Xperia'ların ilk temsilcisi olarak e, dikkat çekiyor. E, Xperia Arc'ı daha sonra e, Xperia Play, Xperia Neo gibi cihazlar e, takip etmişti. Xperia Arc e, adına yakışacak şekilde kavisli bir yapıyla geliyor. E, görmüş olduğunuz gibi e, cihazın e, ortasına doğru kıvrılan, içe doğru kıvrılan bir yapı var. Genelde akıllı telefonlarda ele rahat oturması açısından dışa doğru bir kavis verilir. Ancak Xperia Arc'ta Sony Ericsson e, farklı bir e, tasarıma gitmiş ve içe doğru bir e, yapı sunmuş. E, bu yapı neticesinde e, bazı farklılıklar var, sıra dışılıklar var. Örneğin cihazın e, sekiz nokta bir megapiksel kamerası e, köşeye doğru yerleştirilmiş. Aynı şekilde flash da e, biraz daha kenara doğru yer almakta. E, cihazın e, kamerası bu şekilde yerleşmiş olsa da rahatlıkla e, tutup e, çekim yapabiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor. Düzgün şekilde yerleştirilmiş. E, kameranın konumlandırılması yapılmış. E, cihazda dört nokta iki inçlik e, dört yüz seksen çarpı sekiz yüz elli dört piksel çözünürlüklü e, bir ekran bulunmakta. E, Reality Display, e, Mobile Bravia Engine destekli bu ekran. E, bu ekranı daha sonra değineceğiz. Ekranın hemen altında e, fiziksel tuşlar yer almakta. E, arama tuşu e, düşürülmüş, kullanılmamış. Bunun yerine üç tane tuş, e, tuşa yer verilmiş. E, geri tuşu, e, ana ekran tuşu ve e, menü tuşu yer almakta. Özellikle ana ekran tuşunun ortalanması oldukça iyi olmuş. E, diğer tuşlara da keza rahatlıkla basabiliyorsunuz. Ancak bu tuşlarda herhangi bir aydınlatma bulunmamakta. Bu da karanlık ortamlarda cihazı kullanırken birazcık sorun oluşturmakta. E, bunu da söyleyelim. Biraz el yordamıyla hareket etmek gerekiyor karanlık ortamlarda. Cihazın üstünde e, sensörler yer almakta. Işık sensörü, yakınlık sensörü yer almakta. E, cihazın sol tarafına baktığımızda üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı dikkat çekmekte. E, altta e, cihaza bir e, kayışla bir e, kayışla kullanabilmeniz için bir e, bölüm bulunmakta. Mikrofon yer almakta. Şurada bir e, oyukluk var. Bu oyukluk e, cihazın kapağını kaldırmanız için, batarya kapağını kaldırmanız için eklenmiş. Birazdan ona bakacağız. Cihazın sağ tarafına baktığımızda e, kenarda, oldukça kenarda e, bir e, kamera çekim tuşu, deklanşör tuşu yer almakta. Nedense küçük yapılmış, biraz estetik gözüküyor ancak e, çekim yaparken biraz zorlayabiliyor.
Hemen ilerlediğimizde biraz daha üste doğru ses kademe tuşları yer almakta. Onlar da biraz küçük yapılmış ve basarken, kullanırken biraz zorlayabiliyor bu ses kademe tuşları. Bunu belirtelim. Micro U S B portu cihazı hem şarj etmeye hem de bilgisayar bağlantısını gerçekleştirmeye yardımcı oluyor. Üste baktığımızda H D M I portu yer almakta. Mini H D M I, hatta micro H D M I portu var, oldukça küçük bir çıkış. Bu sayede Xperia Arc'tan H D T V'lere, H D destekli H D M I girişi barındıran monitörlere görüntü aktarımı yapmak, görüntü yansıtmak mümkün oluyor. Cihazın üstünde de açma kapama tuşu yer almakta. Bu açma kapama tuşu da oldukça küçük yapılmış ve içe doğru yapılmış. Bu nedenle kullanırken biraz rahatsızlık vermekte. Cihazı ekranını açıp kapatırken veya cihazı tamamen kapatıp açarken biraz sıkı basmanız gerekiyor bu tuşa. Bunu belirtelim. Cihazın arkasını açmak için, pil kapağını açmak için biraz baskı uygulamanız gerekiyor. Ancak korkmayın, bu kapak kolay kolay kırılmıyor. Görmüş olduğunuz gibi içe doğru kıvrımlı bir yapı pil kapağı ve bunu açınca karşımıza Xperia Arc'ın bin beş yüz miliamper saatlik bataryası çıkmakta. Bu batarya, bataryanın konumlanması sebebiyle e, sim kartı e, çıkarırken bataryayı çıkarmanız gerekiyor. Aynı şekilde e, micro S D kartı çıkarıp başka bir kart takmak için de mutlaka e, bataryayı çıkarmanız gerekiyor. Ancak e, sim kartı takarken e, bu üst taraftan da takabiliyorsunuz ve bataryayı yerinizden, yerinden çıkarmanız gerekmiyor. Tabii ilk kullanımlarda bu mantıklı bir şey olabilir. Yoksa illaki mevcut sim kartı çıkarıp başka bir sim kart takacaksanız bu bataryayı yerinden çıkarmanız gerekmekte. İkinci bir mikrofon daha var. Bu alttaki mikrofon yanında ikinci bir mikrofon daha var. Görmüş olduğunuz gibi deliği de burada. Bu ikinci mikrofon sayesinde e, gürültü bastırmada uygulanıyor. E, daha berrak, daha anlaşılır telefon görüşmelerinin yapılabilmesi için Sony Ericsson Xperia Arc'ta. Xperia Arc'ın e, kutusundan neler çıkıyor ona da bir değinelim ve daha sonra cihazın e, işletim sistemine, arayüzüne bir göz atalım. E, hızlı baş-, başlama kılavuzu, e, gördüğünüz gibi bir e, şarj adaptörü çıkmakta, e, U S B girişli. Kulaklık görmüş olduğunuz gibi üç buçuk milimetrelik uca sahip. Aynı zamanda üzerinde bir kumanda da mikrofon da barındırmakta. E, kulaklıklar görmüş olduğunuz gibi topuzu kulak yoluna kadar giren kulaklıklar ve bu sayede e, çevredeki e, gürültülerden min-, minimum şekilde etkileniyorsunuz. Daha iyi bir müzik keyfi sunuyor bu sayede. Ancak e, benim kulağıma uyar mı diye düşünenler, endişe duyanlar için de Sony Ericsson şekildeki gibi e, iki farklı e, kulaklık topuzunu da kutuya eklemiş. E, farklı boyutlarda Kulak e, büyüklüklerine sahip olanlar için böyle bir e, güzellik yapmış Sony Ericsson. Görmüş olduğunuz gibi kutunun içinden bir de e, H D M I kablosu çıkmakta. E, Xperia Arc'ın e, H D M I portuna uyacak şekilde bu, bu, bu ucu Xperia Arc'ı, bu ucu da e, H D televizyona veya H D monitöre takarak Xperia Arc'ın görüntüsünü aktarabilirsiniz e, harici ekranlara. Ve görmüş olduğunuz gibi e, U S B kablosu hem şarj için hem de e, bilgisayara bağlantı için kullanılmakta. Şimdi e, Xperia Arc'ın arayüzüne bir göz atalım. Xperia Arc daha önce Xperia Neo'da incelediğimiz gibi aynı e, arayüzde gelmekte. E, Android iki nokta üç nokta üç Gingerbread e, yüklü şu anda cihazın üzerinde ve görmüş olduğunuz gibi e, Sony Ericsson'un Android arayüzü karşımıza çıkmakta. E, Bravia Engine H D destekli e, dört nokta iki inçlik ekran e, oldukça e, zevkli, göze hoş gelen görüntüler sunuyor. E, sanki bir tabloya bakıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bunu söylememiz gerekiyor. beş farklı ana ekran var. Bu ana ekranlar arasında geçişler oldukça hızlı bir şekilde yapılabiliyor. E, Sony Ericsson'un e, Timescape e, uygulaması ona özel bir bileşen yer almakta. Şekilde görmüş olduğunuz gibi e, ard arda dizili kartlar arasında gezinti yapabilirsiniz. E, dilerseniz e, sosyal ağ durumunu güncelle diyerek en son e, güncellemeleri cihazınıza alabilirsiniz ya da bu güncelleme işini otomatik hale getirip e, herhangi bir müdahalede bulunmadan belli aralıklarla da güncellemeler alabilirsiniz. E, yükleme hızı iyi ancak e, görmüş olduğunuz gibi hızlı şekilde kaydırdığımda biraz bir gecikme var. Bu dikkat çekiyor. E, Aynı şekilde e, cihazın galeri uygulaması için de bir e, bileşen eklenmiş, çekilmiş olan fotoğraf ve videolar bu şekilde görüntülenebiliyor. Bunun yanı sıra e, multimedya bileşenlerine, e, elementlerine erişmek için e, bileşenler bulunmakta. Aynı şekilde Facebook, Twitter için bileşenler bulunmakta. Şekildeki gibi kısa yollarınızı ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz e, kısa yolunuzu e, rahatlıkla çöp kutusuna taşıyabiliyorsunuz. Aynı şekilde uygulama menüsünden e, herhangi bir bileşeni e, tutup ana ekranda e, dilediğiniz sayfaya şekildeki gibi taşıyabiliyorsunuz. E, taşımada alanlar, taşıyabileceğiniz alanlar e, şekilde görmüş olduğunuz gibi takip ediyorsunuz umarım. E, yeşil renkli bir alanla, taralı alanla simgeleniyor. Bu mevcut alanlara, müsait alanlara e, bu bileşeni ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz de başka bir bileşenin üzerine, kısa yolun üzerine ekleyip e, bir e, kısa yol klasörü oluşturabiliyorsunuz. Bu da e, sunulan e, destekler arasında yer almakta, imkanlar arasında yer almakta. E, Xperia Arc'ın e, uygulama menüsüne baktığımızda e, sayfalı bir menü yapısını kullanıldığını görüyoruz ve bu menüler arasında geçiş oldukça akıcı bir şekilde yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla dolaşabiliyorum.
E, Sony Ericsson'un e, yüklü olarak sunduğu bazı uygulamalar bulunmakta. E, Facebook yüklü gelmişti. WhatsApp Messenger, Let's Golf, e, Track I D e, yüklü gelmişti. E, Android Market'in ücretsiz uygulamalarına erişim mevcut. Bunun yanı sıra e, Slide e, uygulaması da, Slide mağazası da yüklü geliyor. U E F nokta com'un uygulaması, e, Gingerbread uygulaması yüklü gelmekte. E, bunun yanı sıra medya sunucusu uygulaması bulunmakta, Office uygulaması bulunmakta. E, bir de F M radyo bulunmakta. Xperia Arc'ta oldukça iyi çalışıyor. Aynı zamanda Track I D denilen e, şarkı e, saptama aracıyla da e, birlikte çalışmakta bu F M radyo. Yani radyoda dinlediğiniz e, herhangi şarkının e, kaydını Track I D ile rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunu da e, belirtelim. E, Xperia Arc'ın güzelliklerinden bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Kamera arayüzüne bakacak olursak Xperia Arc'ta sekiz nokta bir megapiksellik bir kamera bulunmakta. E, bu kamera arayüzü de e, Sony Ericsson'un özelleştirmelerini içermekte. Şekilde görmüş olduğunuz gibi ekranın solunu kaydırdığımda e, kameranın ayar menüsü gelmekte. Oldukça zengin bir ayar menüsü var. Çekim moduna baktığımızda gülümse algılama ve sahne tanıma e, çekim modları bulunmakta. E, sekiz megapiksel, altı megapiksel e, çekimler mevcut. altı megapikselde on altıya dokuz çekim yapabiliyorsunuz. sekiz megapikselde ise dörde üçlük bir çekim mevcut. E, dokunmatik çekimde ekrana dokunduğunuz, e, ekrana dokunarak fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. E, basması biraz zor olan kamera tuşu yerine bu, e, ekrana dokunarak çekim özelliğini kullanabilirsiniz. E, çeşitli sahne modları var. E, ancak e, dikkatimizden kaçmayan bir nokta var. E, sahne modları içinde bir makro modu bulunmamakta. E, Xperia Arc'ın otomatik odaklı kamerası e, makro modunun ne zaman kullanılacağını, kullanılacağını otomatik olarak kendisi belirliyor. E, böyle bir e, iş yapmayı, böyle bir seçenek sunmayı uygun görmüş Sony Ericsson. Bunu söyleyelim. E, kamera ve e, video çekim, e, fotoğraf ve video çekim modları arasında geçişi görmüş olduğunuz gibi e, aşağıda bulunan e, e, sanal anahtarla sağlıyorsunuz. Yine e, video çekiminde de e, dokunmatik çekim mevcut. H D video kaydı yapabiliyorsunuz yedi yüz yirmi p, bunun yanı sıra Q V G A, V G A e, formatında e, çözünürlüğünde kayıt yapmak da mümkün. E, bu sağ tarafı sürükleyerek getirdiğimde ise e, cihazla çekmiş olduğum fotoğraf ve videoları görebiliyorum. E, dilersem de e, bu şekilde galeri uygulamasına geçip e, sürükleyerek, yakınlaştırarak, uzaklaştırarak parmaklarla e, çekmiş olduğum fotoğraf ve videolarda gezinebiliyorum. Tekrar ana ekrana dönecek olursak e, galeri uygulaması e, Android'de, Android'de yer alan e, Android'in doğal e, galeri uygulaması bulunmakta e, Xperia Arc'ta. Şekilde gördüğünüz gibi cihazın e, Hareketine göre e, efektler mevcut. E, güzel olan bir şey, e, cihazın e, yerel, yerelde tuttuğu e, kamerasıyla çekilen fotoğrafların yanı sıra e, Facebook'ta, e, Facebook hesabında bulunan e, fotoğrafları da bu şekilde görebiliyorsunuz ve bu fotoğraflarda da e, gezinebiliyorsunuz. Aynı şekilde sanki bu Facebook fotoğrafları cihazınızda yüklüymüş gibi e, yakınlaştırma veya uzaklaştırma yaparak e, bu fotoğraflarda da gezinebiliyorsunuz. Xperia Arc'ın güzelliklerinden bir tanesi. Bunun için e, Facebook uygulamasından e, kullanıcı girişi yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, Timescape'ten de e, Facebook hesabınıza e, giriş yapmanızı öneririz. E, Timescape'in de böyle bir arayüzü bulunmakta. E, Facebook güncellemelerini bu şekilde görüyorsunuz. Aynı şekilde dilerseniz e, Foursquare ve LinkedIn hesaplarınızı da ekleyebiliyorsunuz Timescape'e. E, yeni e, durum bildirimi güncellemesi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, size gelen tüm S M S'leri de e, bu ekranda, Timescape ekranında görebiliyorsunuz. E, yani e, telefonun tüm notlarının, e, çevrim içi notlarının, bağlantı notlarının tutulduğu bir portal görevini görmekte Timescape. E, cihazda Android'in e, doğal tarayıcısı bulunmakta, flash desteği de bulunmakta. E, video testlerini, flash testini yaptığımız e, en uygun ortamlardan bir tanesi e, Lig T V'nin videoları. E, bu Lig T V videolarından bir tanesini size gösterelim.
Türkiye'de spor yayıncılığının duayeni Şansal Büyüka. Türk futbolunda üç devre şampiyonluk yaşayan tek isim Mustafa Denizli. Tarafsız gözlem ve yorumlarıyla efsane hakem Markus Merk.
Gördüğünüz gibi e, oldukça düzgün, kesintisiz bir e, görüntü akışı sağlanmakta. Yani düzgün bir flash video oynatımı söz konusu. Aynı şekilde YouTube videolarında, e, standart çözünürlükteki YouTube videolarında rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ancak e, yedi yüz yirmi p YouTube videolarının oynatımında e, kesintiler olduğunu gözlemledik. Bunu belirtelim e, Sony Ericsson Xperia Arc'ta. Xperia Arc'ta bir gigahertzlik e, tek çekirdekli Qualcomm e, Snapdragon işlemci bulunmakta. E, bu telefonun işlemcisinin e, telefonun temel işlevlerini rahatlıkla gördüğünü söyleyebiliriz. E, bir de oyun performansını gösterecek olursak sizlere e, Xperia Arc'ın e, mevcut Android oyunlarını rahatlıkla oynatabildiğini söyleyebiliriz. E, ayrıca H D M I çıkışı sayesinde bu e, ekran görüntülerini, oyun ekran görüntülerini de e, televizyona yansıtıp daha geniş ekranda, daha büyük ekranda e, oyun oynama keyfi yaşayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi e, yakınlaştırma ve uzaklaştırmalar herhangi bir e, kesinti, e, herhangi bir takılma olmadan rahatlıkla yapılabiliyor. Aynı şekilde oyun içinde hareketler de oldukça e, hızlı, seri, herhangi bir takılma olmamakta. Yani Xperia Arc'ın e, tek çekirdekli işlemci taşımış olmasına rağmen güçlü bir işlemcisi bulunduğu için e, rahatlıkla e, oyunları oynatabildiğini söyleyebiliriz. E, tabii şu an için ileride e, çift çekirdekli işlemcilere optimize edilmiş oyunlar gelince durum ne olur onu bilmiyoruz. Ancak e, şu an için Xperia Arc'ın e, eğlence açısından e, kullanıcıları rahatlıkla tatmin edeceğini söyleyebiliriz. Ancak e, tarayıcı bölümüne tekrar dönecek olursak e, Xperia Arc'ın e, internet tarayıcısı e, flash bannerların bulunduğu sayfalarda bazı takılmalar yapabiliyor. E, görmüş olduğunuz gibi e, aşağı yukarı kaydırma mevcut ancak e, sayfa flash animasyonlarla yüklü olduğu için biraz takılma durumu söz konusu. Aynı şekilde parmaklarla e, yakınlaştırma ve uzaklaştırma yapabiliyoruz. E, çok mükemmel olmasa da e, tatmin edici olduğunu söyleyebiliriz. E, Xperia Arc'ın internet tarayıcısı. Görmüş olduğunuz gibi e, Q klavye bulunmakta. E, yatayda ve dikeyde Q klavye var. Ve e, bu klavye e, yazım denetim desteği de sunmakta. E, yazdıkça size e, yazım tavsiyeleri sunmakta ve bu açıdan da oldukça e, kullanışlı olduğunu e, söyleyebiliriz e, Xperia Arc'ın klavyesinin. Xperia Arc e, şekilde görmüş olduğunuz gibi e, elde rahatlıkla tutulabilen e, birçok temel işlevi e, rahatlıkla görebilecek, e, boş zamanlarınızda e, size iyi vakit geçirtecek oyunları rahatlıkla oynayabileceğiniz, e, flash videoları e, tatmin edici seviyede izleyebileceğiniz, aynı şekilde e, Mobile Bravia Engine H D destekli ekranı sayesinde, e, berrak ekranı sayesinde e, size e, oldukça e, zevkli e, film imkan, iz, film izleme imkanı da sunacak olan bir e, telefon. E, bu telefonda e, film izlemekte ayrı bir keyif olacaktır. Bunu da söyleyelim. Xperia Arc ile ilgili ayrıntıları e, Teknoblog'daki e, ayrıntılı incelemede bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.